Merhabalar, bir etkinlik videosuyla geldim. 20 sorudan oluşan bir soru cevap videosu olacak ve hem bir sürü kitap önerisinde bulunmuş olacağım hem de bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Etkinliği başlatan Elif Beğenmiş'e ve beni davet eden Kitap Dediğin kanalına teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Evet, çok uzatmadan ilk soruyla başlayalım. Hatırladığım kadarıyla okuduğum ilk kitap, bilinçli bir seçim olarak söylüyorum bunu. Hani alıp raftan evet ben bu kitabı okuyayım, ben bir kitap okuyayım diye seçtiğim, beni heyecanlandıran, işte kapağında böyle çocuklar vardı ve adada hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Üç Küçük Robinson. Diğer ismi Macera Adası, yok Mercan Adası da olabilir. Emin değilim ama bu kitap aynı zamanda Sineklerin Tanrısı'na da ilham olmuş. Bunu da yıllar sonra öğrendim ve şu anda da benim için çok özel bir yeri vardır Sineklerin Tanrısı kitabının. Ben seri insanı değilim. Hiç neredeyse seri kitap okumadım <laughs> desem yeridir, evet. FGP okudum bir <laughs> seri kitap olarak ama bu soruya verebileceğim yanıt o yüzden hani tek bir seriyle kısıtlı. Dolayısıyla FGP diyorum. Türk Edebiyatı'nda İki Yeşil Susamuru, Buket Uzuner'in, onu söylemek istiyorum nedense. Kırmızı Saçlı Kadın, Orhan Pamuk'un beni çok etkilemişti Kırmızı Saçlı Kadın. Bu Doğu Batı'ya bakış açısı, baba oğul, oğul baba meseleleri. Üçüncüsü de Son Ada diyeceğim sanırım. Aslında Livaneli'nin birçok kitabı beni etkiliyor ama Huzursuzluk da diyebilirdim. Sadece Son Ada biraz daha bizden çok gerçek gelmişti bana. Müthiş bir ilerleyişi vardı kitabın kurgusal açıdan. Dolayısıyla beni çok etkilemişti. Sarsıcıydı yani. O yüzden Son Ada. Dünya edebiyatındaysa Nietzsche Ağladığında, Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı ve Sineklerin Tanrısı. Okuma alışkanlığı olmasa bile herkesin okuyabileceği 3 kitap. Serenat bence herkes okuyabilir. Herkesin ilgisini çekebilecek bir konusu da var. Akıcı da. 2. Göğü Delen Adam. 3. İnsan Nedir? Mark Twain'in bence bayağı hoştu. Bayağı etkilemişti yani, düşündürmüştü. Yani hikaye kitabı deyince şimdi herkese tavsiye edebileceğim, yani hikaye meselesi hani beni biraz düşündürdü. Roman tavsiye etmemeli miyim diye böyle bir düşündüm ama aklıma şu geldi. Biraz hem de ince kitaplarda aynı zamanda. Bilinmeyen Adanın Öyküsü, Bir Kadının Yaşamından 24 Saat ve Kırmızı Zaman, Mina Söğüt'ün. Aslında bir novella kendisi ama bence benim için etkileyiciydi. Bir de çok farklı bir kitap. O yüzden hem de tavsiye etmiş de olurum. Okurken müzik dinlemek mi, sessizlik mi? Yani sessizlik her zaman daha çok tercihimdir aslında ama bazen arkada piyano çalması böyle ama hani çağdaş klasiklerden bir piyano çalması hoşuma gider. Çok kafamı yormayan, daha minimal olan klasik müziklerden bahsediyorum. Onlar çok hoşuma gidiyor. Ama yine de sessizliği daha çok tercih ederim. Kurgu kitap mı, kurgu dışı mı? Tabii ki kurgu dışı. <laughs> Non-fiction yani benim olayım kurgu dışı. Yani kurgu tabii ki çok seviyorum. Severek okurum ama benim Hayatım, şu an olduğum kişiyi, hayatımı kurgu dışı kitaplara borçluyum, o yüzden kurgu dışı diyeceğim. Hatta benim için dönüm noktası olan kurgu dışı kitapları sevmemi sağlayan bir kitap da önermiş olayım. Cehenneme Övgü. Bu kitabı okuduktan sonra evet demiştim, kurgu dışı çok ayrı, çok başka yeri yani, o yüzden. Okurken satırları çizmek. Evet, ben çizerim. Hatta not alırım. Bazen başka bir kitaba gönderme yaparım. O notta derim ki şu kitapta şurada böyle bundan bahsediyordu. Çünkü ben kitapları çoğunlukla tekrardan açıp bakıyorum. Ve şu anda da mesela altını çizdiğim yerleri böyle bir mobil uygulamaya, mobil ve bilgisayarda da olan bir uygulamaya aktarıyorum, Notion'a. Dolayısıyla altını çizdiğim yerler benim için çok kıymetli. Unutmak istemiyorum en önemli yerleri. <laughs> O yüzden çizerim yani, acımam. Sadece sayfaları kıvırmam. Hiç hoşlanmam sayfaların <laughs> kıvrılmasından. Böyle iyice iyice böyle zor sonuna kadar açmayı da ayırarak okumayı da sevmem. Düzgün okurum ama çizerim. O kitapla temas kurmayı, daha çok ilişki kurmayı çok seviyorum. O yüzden çizmek, evet. En çok hediye ettiğim kitap son zamanlarda oldu. Yani son zamanlarda Seyir kitabını çok hediye ettim. Çünkü benim bu sene en çok hayatımı etkileyen ve birçok sayfasında böyle durup durup böyle 10 dakika düşünüp 2 sayfa okuyup 10 dakika düşünüp öyle bir kitap olduğu için birçok insan içinde, yani yakın arkadaş çevremde onların da hayatına iyi geleceğine inandığım bir kitap oldu. Dolayısıyla hediye etmesem bile çok tavsiye ettim. Hediye ettiğim de oldu. O yüzden Seyir. Okumaktan en çok keyif aldığım tür. <laughs> Beni az çok tanıyanlar bilecektir. Felsefe. Aslında sosyoloji de diyebilirim ama felsefe ayrı benim için. Çünkü orada hani kurgu kitaplarda evet bir hikayenin içinde dolanıyorsun ama felsefede kendi zihnimin içerisinde dolanıyormuş gibi hissediyorum. Yani orada bambaşka bir kurgu var ve kavramlar arasında düşünüyor olmak, kavramlar aracılığıyla düşünüyor olmak bana çok haz veriyor. Dolayısıyla felsefe diyeceğim. Ha, belki felsefi roman diyebilirim. Yani felsefeden sonra felsefi roman gelir. Ya da psikolojik roman olabilir ama içinde felsefe olmalı yani, olsun yani. <laughs> Ya da psikoloji olsun. Oha, kitaplarla ilgili küçük bir anı, bunu düşünmedim. Videoyu çekmeden önce düşüneceğim diyordum. Yani oturup hani şu an kitap okuyoruz deyip böyle birileriyle birlikte hani kitap okuma saati adı altında, hani zorla değil tabii ama hani bu etkinliği çok seviyorum. Hani ben bir şey okuyorum, o bir şey okuyor. Belki sonra mola verdiğimizde o okuduklarımız üzerine konuşuyor oluyoruz. Belki onun okuduğu kitabı ben daha önce okumuş oluyorum. Bu anlar benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden kitaplarla ilgili anı deyince aklıma hep bu anlar gelir. Mesela annemle yapmıştık en son. Ondan sonra çocukken de yapardık. Böyle şeyler geliyor aklıma. O yüzden mutlu oluyorum. Başka onun dışında ne diyebilirim? Yani Bu kadar herhalde. <laughs> Kendi başıma zaten hani bambaşka da hani böyle anı deyince hani birileri de olmalıymış gibi geldi. O yüzden böyle. Şu an başucu kitabım son zamanlarda açıp açıp baktığım bir kitap olarak nitelendiriyorum. Başucu kitabını Engin Geçtan'ın Hayat kitabı. Biraz ağır yüzleşmeler içeriyordu benim için. O yüzden böyle açıp açıp bakma gereği duyuyorum. İyi geliyor, iyi hissettiriyor, içimi rahatlatıyor falan öyle. <laughs> Okurken zorlandığımı hatırladığım kitap. Hiç unutmuyorum ya, yıllar önce denemiştim. O zamanlar tabii hiç yani kurgu dışı kitapla falan da tanışmamışım ama Cemil Meriç'in Mağaradakiler diye bir kitabı da her nereden duyduysam almışım bilinçsiz bir şekilde ve hani okumaya çalışmıştım. Sonra aradan bir sene sonra bir daha okumaya <laughs> çalışmıştım falan, yine okuyamamıştım. Çünkü 3 cümlede bir Google'a kelime aratmak zorunda kalıyordum. Dolayısıyla Cemil Meriç <laughs> benim için bir tabu. <laughs> Ama okurum herhalde, artık okurum yani diye düşünüyorum. <laughs> O geliyor aklıma sadece. Açlık ve yoksunluk. Ya bu bence zor bir soru bu arada ya. Hani ne bileyim, ben şey diyeceğim buna. İnsanın anlam arayışı diyeceğim. Okurken çok hissetmiştim. Yani orada yaşananları ve üzerine de bir de psikolojik bir çıkarım yapılınca müthiş. Müthiş yani, bence çok anlamlı, bayağı iyi bir kitap ya bence. Hani herkese tavsiye edebileceğim bir kitap. Hem kolay okunur hem de yazdığından çok daha fazlasını içeren hani bir kitap. O yüzden insanın anlam arayışı. Modern edebiyat mı, klasik edebiyat mı? Modern edebiyat. En sevdiğin şiir kitabı? <laughs> Bu soruyu da çok düşündüm ve hani dedim yani ne desem acaba, benim şiir kitabım yok. <laughs> O yüzden hani tutup bir şiir kitabını elime alıp da hani bu kitap çok güzelmiş demedim. Şiir okudum, okurum yani. Şiir okuyorum. Ama şiir kitabım olmadığı için ve gidip de hani bu şiir kitabını çok severim demediğim için hiç hayatımda bu soruya cevap veremeyeceğim. Çok üzgünüm. Ama bir gün o şiir kitabını bulacağım. Ya da herhalde hep biri bana hediye etsin diye mi bekledim acaba? Ne kadar kötü ya. Git al değil mi yani? Kendini al yani. <laughs> Evet, bir şiir kitabı alayım ben bence. <laughs> En sevdiğin tarih kitabı. Yani tarih kitabı aslında var bayağı ama en sevdiğimi düşünürsem hani en sevdiğim benim için daha özel olan, çünkü ilk tarihi sevmeme sağlayan, tarihi sevmeme sebep olan kitap Sapiens. Hani birçok insanın da sevdiği bir kitaptır. Ama aslında son zamanlarda okuduğum Feodal Toplumdan 20. Yüzyıla kitabı benim için çok daha ayrı. Yani Sapiens'ten daha çok hoşuma gitti açıkçası. O yüzden onu söyleyeceğim. Aşk kitabı okudum mu diye düşündüm. Düşünüyorum hala. Belki şey diyebilirim. Milan Kundera'nın Kimlik kitabı. Yani çok da aşk kitabı sayılmaz ama hani o kimlik arayışları yani Yine felsefeye kayan bir kitap <laughs> ama Kimlik diyeceğim. Evet, aşk kitabına. Biri de fena değildi aslında ama o da aşk sayılır mı ona da emin değilim. Neyse, Kimlik en iyisi. En son okuduğum kitap Ustalık. Ustalık kitabını okudum. Benim için devrim niteliğindeydi. Yani hiç öyle düşünmezdim. Hayatla ilgili birçok yargımı, ön yargımı yıkan bir kitap oldu. Yani bana resmen benim antitezim gibi bir şeydi. Bayağı ilgimi çekti ve bakış açımı çok genişleten bir kitaptı yani. Ben yazmak istesem ben nasıl bir kitap yazmak isterdim? Yani şeyi çok söylemiştim. Sophie'nin Dünyası'nı okurken uf, müthiş demiştim yani. Böyle bir kitap yazmış olmak ne muazzamdır diye düşündüğüm oldu. Bunu söyledim Sophie'nin Dünyası'nda. O yüzden onu söyleyebilirim. Tabii yani daha hani başka kitaplara da söyledim ama şu an ilk aklıma gelen bu oldu. Evet, bence keyifliydi bu sorulara cevap aramakta, cevap vermek de eğlenceliydi benim için. Ve ben de Çalış MD ismiyle Ezgi Çalış'ı davet ediyorum etkinliğe. Bu videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olursanız karşınıza yine bu tarz videolar çıkacaktır. Öyleyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.